Kanalıma tekrar hoş geldiniz ee, sevgili izleyiciler. Bugün ekşi mayalı ekmek yapacağız. Buzdolabından çıkardığımız ekşi mayayı çoğalttık. Kalan kısmıyla da ekşi mayalı ekmek yapacağız. Bunun için önce mayamızı hareketli hale getirmek lazım. Bu maya dolaptan çıktığı için şu anda uyku halinde olduğunu kabul edelim. Bunu hareketlendirmek için ekşi mayayı genelde altı yedi saat tekrar bir ikinci mayalamaya geçiriyoruz ve içerisindeki mayaları hareketli, yani aktive etmiş oluyoruz. Bunun için de önce mayayı çoğaltmak lazım. Mayayı nasıl çoğaltıyorduk? bire iki kullanıyorduk bakın. bire iki oranını kullanıyorduk. Yani on gram maya varsa yirmi gram un, yirmi gram su kullanacaktık. Şimdi mayayı çoğaltalım. Önce daramızı alıyoruz. Bu hamur yapacağımız kap olduğu için problem yok. Darayı aldık. Şimdi mayanın gramajı o kadar önemli değil ekmek yapmak için. Eğer mayayı fazla kullanıyor iseniz eğer hamur ekşi olur. Biraz daha az kullanıyorsunuz, hamur daha az ekşi olur. Bu yüzden birebir gramlara çok aşırı önem vermenizi tavsiye etmiyorum. Ben normalde beş yüz gramlık maya yapacağım. Bunun için yüz gram maya, iki yüz gram un, iki yüz gram su kullanacağım aslında. Toplamda beş yüz gram etmiş olacak. Ama yüz on gram o kadar problem değil. Şimdi hemen suyumuzu koyalım. iki yüz gram darayı alıyoruz. Bakın iki yüz üç gram oldu. Problem değil. Hemen mayamızı suyla beraber biraz karıştıralım. Önemli olan mayayı çoğaltmak ve hareketli hale getirmektir. Bunu da kapattık. Tekrar darasını aldım. Şimdi iki yüz gram un koyacağız. Burada şuna dikkat edin. İlle de tam buğday unu olmasına gerek yok. Çünkü ekmek yapacağız artık ama neden? Mayayı sürekli çoğaltmayacağız. Ekmekte kullanacağımız için tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Beyaz buğday unu da kullanabilirsiniz. Problem yok. Burada ben bir miktar, iki yüz gram bir miktarını tam buğday unu. Hiç kafanıza göre takılın, problem yok. Diğer kalan kısmını da beyaz un yapacağım. Bakın iki yüz on gram etti. iki yüz yirmi gram hiç problem değil. Şimdi artık bunu karıştırdığımız zaman mayamız ne olmuş olacak? Hazır olmuş olacak. Nereye kadar? Ekmek mayalama aşamasına geçene kadar. Bu hala ekmek için değil. Mayayı çoğalttık biz şu anda sadece. Bu beş yüz gram maya ekmek yaparken ben bin gram un, yedi yüz elli gram su kullanıyorum. Yaklaşık yirmi gram tuz olması gerekiyor. Ancak ben tuzu çok az miktarda kullanıyorum. O kadar önemli değil. Evet, ekşi mayamız tamam. Hazır. Artık bunu şimdi e, mayaların hareketli hale gelmesi gerekiyor. Ve onun için de beş altı saat boyunca dinlendirmeye bırakacağız. Ondan sonra ekmek yapmaya başlayacağız.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi ekmek yapacağımız mayamızı beş altı saat aktif ettikten sonra ekmek aşamasına geçebiliriz. Hamur yoğurma aşamasına geçeceğiz. Mayamız nasıl aktif olur, aktif olmuş ona bir bakabilirsiniz. Şu şekilde inceleyebilirsiniz onu. Bir kaba su koyarsınız. Biraz aldığınız zaman suyun yüzeyinde durması lazım. Bu maya aktif demektir. Bakın dikkat ederseniz suyun yüzeyinde duruyor. Bu bizim için yeterli. Ancak şunu söyleyeyim. İlle de suyun yüzeyinde olmasına gerek yok. Suyun yüzeyinde olması demek hamurun içerisinde, yani mayanın içerisinde aslında gaz kabarcıkları olduğu için suyun yüzeyinde duruyor demektir aslında. Normal beş altı saat beklettikten sonra zaten kendisi aktif olmuştur. beş yüz gram mayamız vardı. Daraya alıyorum. bin gram un kullanacağız. yedi yüz elli gram su kullanacağız. Bir daha söylüyorum, bin gram un, yedi yüz elli gram su. Ancak bu bin gram unun yaklaşık üç yüz gramını ben tam buğday unu kullanacağım. üç yüz gram tam buğday unu. Tam buğday unumuzu koyalım. üç yüz gram. Bak üç yüz otuz gram gelir, üç yüz yirmi gram gelir, hiç problem değil. Geri kalan unumuzu da beyaz un kullanacağız. Bine tamamlayacağız unu. bin grama. Evet. Burada eğer tam buğday ununu dört yüz gram yapıp beyaz unu da altı yüz gram yapabilirsiniz. Sonuçta bin gram un olması yeterli bizim için. Geri kalan yedi yüz elli gram suyun yedi yüz gramını bu aşamada kullanacağız. Tekrar darasını alıyorum bunu. yedi yüz gram su koyacağız. Yaklaşık yedi yüz gram. Evet, yedi yüz gram suyumuzu kullandık. Bunu şimdi ister elinizle yoğurun bu aşamada, isterseniz spatula ile, tahta spatula ile yoğurun. Ben tahta spatulayı tercih ediyorum. Güzel bir şekilde yoğurun. Çok aşırı hassasiyete gerek yok. Bu hamuru yoğurduktan sonra dinlenme aşamasını alacağız. Eğer hamurunuz çok cıvık olursa un atabilirsiniz. Koyu olursa su atabilirsiniz. Ben elimle yapmama sebebim hem böyle daha rahat hem de elden hamuru ayıklamak bayağı zor oluyor. Daha pratik geliyor bu bana. Bakın hamur kıvama gelmeye başladı. Ekşi mayalı ekmeğin özellikleri şu. Katlama aşamaları var. Bu hamur yoğurduktan sonra ekşi mayadaki bakteriler gluten dediğimiz buğdayın içindeki o bizim için istenmeyen maddeyi parçalıyor. Bu yüzden ekşi mayalı ekmek diğer ekmeğe göre daha sağlıklı. Bakın bütün unları alacak şekilde yoğuruyoruz.
Bakın hamurumuz kıvama geldi. Biraz sonra dinlemeye alacağız hamurumuzu. Burada biraz dinlendireceğiz. Un içerisindeki gluten kendini tamamen salması için. Bakın hamurumuz bu, bu kıvamda olacak. Şu şekilde. Bakın. Evet. Eğer cıvık derseniz içine biraz daha un katabilirsiniz. Hiç problem değil. Tam buğday ununu fazla atarsanız tam buğday ununun şöyle bir özelliği var. Suyu tutma özelliği var. Ekmeğiniz daha uzun süre taze kalacaktır. Evet, dikkat etseniz hamurumuz kıvama geldi. Bakın bu şekilde. Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi bu şekilde bizim için yeterli. Evet, bunu biz şimdi dinlenmeye alacağız. Evet, kırk dakika yaklaşık dinlendiriyoruz. Şimdi elli gram suyumuzu ayarlayacağız. yedi yüz elli gram su demiştim ya, darasını alıyoruz. elli gram suyumuzu, evet, ve yirmi gram kaya tuzumuzu atıyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Yarım saat sonra kendini salan hamurun üzerine dökeceğiz. Terazisi olmayanlar için şöyle söyleyeyim. Yarım çay bardağı su, dört beş kaşık e, tuz atmanız yeterli. Bu ölçüde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, hamurumuz dinlendi yarım saat. Şimdi e, elli gram olan, elli gram su ve yirmi gram tuzumuz olan karışımı katacağız. Tekrar hamuru yoğuracağız. Bu sefer kısa süreli yoğuracağız. Evet. Yediriyoruz şimdi suyu da tuzu. Suyu iyice yiyene kadar bu şekilde yapıyoruz. Bakın suyumuz kalmadı. Şimdi artık hamuru kıvama getirme aşamamız var. Onu da vurma tekniğimiz var. Şöyle hamurumuzu alıyoruz. Şu şekilde yaparak yaklaşık bir on dakikaya yakın Glutenin kendisini salması için hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyoruz. Bakın şu şekilde yaklaşık on dakikaya yakın bunu yoğuracaksınız. Bunu yaparken karşılıklı elinizi alıyorsunuz, kaldırıyorsunuz ve kediyi bırakır gibi e, tezgaha vuruyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Elinizi düzeltiyorsunuz. Kuyruk kısmını yere vuruyorsunuz ve üstten kapatıyorsunuz. Bakın şu şekilde bir daha göstereyim. Burada gluten tamamen kendisini salmış oluyor ve hamurumuz parlak bir kıvama gelecek. Yaklaşık bunu yedi ile on dakika arasında yapacaksınız. Burası parlak bir kıvama gelecek. Bakın hamurumuz bu kıvama geldi. Bu kıvamı yakalayınca e, yaklaşık bir kırk dakikada bir katlama aşamasına geçeceğiz. Evet. Hamurumuzu buradan alacağız şimdi. Yağlı teknemizin içine koyuyoruz. Ve yaklaşık kırk dakika sonra katlama aşamasına geçiyoruz. Evet, kırk dakika sonra bakın hamurumuz bayağı bir kıvama geldi. Şimdi katlama aşamasına geçeceğiz. kırkar dakika arayla üç defa katlayacağız. Dördüncüsünde de ekmekten önceki son aşamaya geçmiş olacağız. Şimdi hamurumuzu katlayacağız. Katlama iş yaparken önce bir kenarlardan koparalım şöyle. Evet, katlamayı yaparken şu şekilde yapacağız. Hamuru fazla zedelemeden alacağız. Diğerinin üstüne bırakacağız. Çevireceğiz. dört defa katlayacağız bu şekilde. Bakın yine hamuru bölmeden, parçalamadan şu şekilde uzatıyoruz. Üzerine katlıyoruz. iki etti. Bakın hamur zaten kendisini salacak. üç etti. Şu şekilde yine açıyoruz. Açabildiğiniz kadar açıyorsunuz. Parçalamadan, bölmeden, yırtmadan. İlk katlamamızı yaptık. üç katlama daha yapacağız. kırk dakikada bir katlayacağız hamurumuzu. Üçüncü katlamamızdan sonra, yani bundan sonraki dördüncü, bundan sonraki üçüncü katlamada, yani toplam dört katlama olacak. Hamurumuzu pişirmek üzere kalıplarımıza koyacağız. Evet, katlama aşamalarımız tamamlandı. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış durumda. Bakın mayalar içinde aktif hale geldi. Ekmeği mayaladı, hamuru mayaladı. Şimdi bunu alacağız. Artık kalıplara koyup ekmek yapma aşamasına geçmiş olacağız. Evet. Şurada bir kere daha bakıyorum. Evet. Gayet güzel kabarmış. Tezgahı unluyoruz. Daha rahat olması için. Hamurumuzu tezgaha boşaltıyoruz. Bakın bir sürü yağımız vardı ama yağlar gitti.
Evet. Bakın gayet kıvamlı, gayet güzel bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Evet, bakın hamurumuz güzel bir şekilde mayalandı. Bu aşamadan sonra hamurunu isterseniz üç eşit parçaya bölerek beş altı saat mayalandırıp doğrudan fırına da verebilirsiniz. Ancak o şekilde ekmek lezzetli olmuyor. Yine kabarıyor. Yine güzel gözenekler oluyor. Şekli de güzel oluyor. Ancak tam manasıyla ekşi mayalı hamur, ekşi mayalı ekmek yapmış olmuyorsunuz aslında. Ekşi mayadaki amaç hamur içindeki glutenin olabildiğince parçalanmasıdır. Bunun için buzdolabına kaldırarak en az on iki saat, yirmi dört saat, otuz altı saat şeklinde dinlendirerek yaparsanız lezzeti inanılmaz değişiyor ve gluten de çok fazla parçalanmış oluyor. Önce hamurumuzun ne kadar geldiğine bir bakalım. Sonra üç eşit parçaya böleceğiz biz. iki bin üç yüz gram çıktı. Bunu üç eşit parçaya bölerek de yapabilirsiniz. Ancak ben gramajı yapacağım. Bunu tarttığımızda iki bin üç yüz gram geldi. Şimdi üç eşit parçaya bölelim. yedi yüz gram olsa iki bin yüz gram yapar. yedi yüz elli gram yaparsak da iki bin iki yüz elli gram yapıyor. Şöyle biz bunları tartalım şimdi. Şurayı unlayalım. dört yüz yetmiş gram, altı yüz gram, yedi yüz, yedi yüz altmış gram. Problem değil o kadar, on gram. Şuraya koyuyoruz birim parçamızı. yedi yüz elli gram. Böylelikle yapmış olduk. Ekmek kalıplarımız burada. İçi zeytinyağı ile yağlandı. Bakın bunlar yaklaşık yirmi dört saat biz dolapta bekleteceğiz. Hamurun dinlenmesi ve glutenin tamamen parçalanması ve hamurun ekmek haline gelmesi için alıyoruz kalıplarımızı. Şimdi burada yapma aşamasında bunu şöyle bir teknik uygulamanız lazım. Ekşi mayalı ekmek yapmak için daha lezzetli oluyorlar. Mutlaka içine hava alacak şekilde parmağınıza şöyle belli bir zaman hamuru havalandırın. Yani yoğurun bu şekilde. Bakın içine sürekli katlıyorum ve içine hava hapsediyorum. Böylelikle ekmek daha güzel bir kıvama gelecektir. Bakın çok yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz ama ben katlamaya devam edeceğim. İçine havayı hapsedeceğim. Ve daha güzel olması için. Daha sonra da kalıplarımdan bir tanesine yerleştireceğim. Kalıbın şekli olacak şekilde bakın. Şimdi artık kalıbın şeklini vermeye başlayacağım.
Evet, bakın ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kalıbımın şeklini aldı. Güzel bir şekilde bunu buraya yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi birinci ekmeğimiz hazır. Şuraya koyuyorum. İkinci kalıbımı alıyorum. Tezgah biraz unlansın, yapışmasın. Tekrar aynı şekilde içine havayı hapsedecek şekilde hamurumu güzel bir şekilde katlıyorum. Bakın. Bakın şu şekilde yapıyorum bunu. Bu şekilde katlıyorum. Katlıyorum. Bir daha katlıyorum. Bir daha katlıyorum. Elimi içine koyuyorum. Bir daha katlıyorum. Bakın bir daha katladım şu şekilde. Bunu bir iki üç dakika bu şekilde yapıyorum. Bakın böyle şu şekilde. Bakın gayet güzel. İçi şu anda katlı katlı duruyor bu hamurun. Şimdi kalıbıma şekil vermek için tekrar katlamaya devam ediyorum. Un azaldıysa una bulayacağız. Çeviriyorum. Bakın yine harika bir şekilde ekmeğim hazır oldu. Bunu da kalıbıma güzel bir şekilde yine yerleştirdim. İkinci kalıbım da hazır. Sıra geldi üçüncüsüne. Ve üçüncü ekmeğim de hazır. Şimdi bu aşamada bunları buzdolabına koyacağız. En az on iki saat olmak şartıyla yirmi dört saat ya da otuz altı saat boyunca dolapta bekletin. Dinlendirmeye alın hamuru. Böylelikle ekşi maya gluteni daha fazla parçalasın ve vücudumuza daha faydalı hale gelsin. Ekmeği fazla tüketmek zaten zararlı. Böyle daha faydalı olmuş oluyor ekşi mayalı ekmek. Bakın her bir ekmeğin ağırlığı yedi yüz elli gram. Buradan bir iki dilim yediğiniz zaman hemen doyuyorsunuz zaten. Normal ekmeklerden kat kat üstün. Evet, bunları bu şekilde koyuyoruz. Üstüne de bir bezle kapatıyoruz. Isı farkından dolayı buhar oluşuyor içeride. Evet, bunu güzel bir şekilde dolabımıza yerleştiriyoruz. Burada en az dediğim gibi on iki saat. Ben genelde o yirmi dört ile otuz altı saat arasında tutuyorum. Bu şu demektir. Genelde ekmeğinizi hafta sonu yapacaksanız perşembe akşamından başlıyorsunuz hazırlamaya. Evet, ekmeklerimizi buzdolabına koyduk. Yaklaşık yirmi dört saat geçti. Bir gün geçti. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Fırınımızı en yüksek derece olan duruma, konuma getirin siz. Ben iki yüz elli dereceye getiriyorum burada. iki yüz elli derecede yaklaşık on dakika fırınımızı ısıtıyoruz. Ön ısıtma yapıyoruz. Daha sonra da buzdolabından çıkaracağız ve doğrudan buraya atacağız. Ekmeklerimizi buzdolabından çıkarıyoruz. Çıkardık. Şimdi bunları bıçak, keskin bir bıçak yardımıyla iz yapacağız. Evet, şu şekilde bir iz yapmanız yeterli. Hızlı bir şekilde şöyle. Şu şekilde hızlı.
İsterseniz ekmeğinizi şu şekilde de iz yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki kesik olsun. Yeter ki kesik olsun, kesilmiş olsun. Hiç problem değil. O zaten kendi kendine şekil alacak. Bir de ekmeğin daha güzel gözükmesi için şöyle un serpiştiriyoruz. Ekmeğimiz daha güzel gözüküyor. Daha yebenisi oluyor. Fırınımızı on ile on beş dakika civarında ısıttık güzel bir şekilde. Şimdi ekmeklerimizi hızlı bir şekilde fırının ısısı fazla kaybolmadan içine atacağız. Atıyoruz ve buradaki en önemli durum şu: içerisi nemli kalsın diye içerisine on dakikada bir veya yirmi dakikada bir duruma göre su atacaksınız ki içerisi nemli olsun. on beş dakika sonra tekrar ben su atacağım içerisine. Su zerrecikleri atacağım. Ekmeğimizin görüntüsü şimdilik böyle. Biraz sonra göreceksiniz farkı. Yaklaşık sekiz dokuz, sekiz ile on dakika sonra bu hale geldi. Bakın kabarmaya başladı ekmeklerimiz mis gibi. Bir on dakika sonra tekrar göstereceğim size. Bu aşamada bir su daha atabiliriz. Çok hızlı bir şekilde ama fazla kapak açık kalmayacak. Evet, ekmeklerimiz bakın gayet güzel kızardı ve gayet güzel kabardılar. Yaklaşık yirmi beş dakika zaman geçti. Bir on beş dakika daha pişireceğiz. Fırınınızın ısısına göre e, bu süre uzayabilir de kısayabilir, kısalabilir de. Bu süre yaklaşık otuz beş kırk beş dakika arasında değişir. Biz yine içine biraz daha su püskürtelim. İçi yine nemli kalsın ve yüzeyi kızarsın diye suyu atıyoruz. Evet, yaklaşık olarak otuz beş kırk dakika civarında oldu. Çok güzel kızardı ekmeklerimiz. Şimdi kapatıyoruz fırınımızı. Şimdi ekmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın gayet güzel kızardılar ve gayet güzel kabardılar. Hemen çeviriyoruz. Bakın altına harika kızarmışlar. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bakın bunu çapraz çizdik. Bu şekilde bir görüntü aldı. Bu ikisini boylamasına çizdik. Ekmeklerimiz harika, çıtır çıtır mis gibi ve uzun süre taze kalabiliyorlar. Biraz sonra ekmeklerimizi dilimleyeceğiz. Orada göreceksiniz içerisinin nasıl olduğunu zaten. Şimdi bakalım ekmeğimizi keselim. İçini görelim birlikte. Hala çok sıcak. Bakın gayet güzel mayalanmış. Aynı zamanda gözenekleri de çok fazla. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz harika görünüyorlar. Gözenekler çok iyi. Ekşi mayalı ekmek videomuz burada tamamlanmış oldu. Afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.